Sizce de bu abonelik sistemlerin boku çıkmadı mı? Bundan beş altı sene önceye döndüğümüzde bu abonelik sistemlerin daha da yaygınlaşmaya başladığında, bu YouTube Premium falan çıkmaya başladığında yani bu kadar gözüme batmıyordu ama artık her şey abonelik istiyorlar. Netflix'iydi, YouTube Premium'uydu, Amazon'uydu, Cart'ıydı, Curt'uydu, Zort'uydu, Cart T V'siydi, Zort T V'siydi. Adım attığın her yer, internete girdiğin her yer abonelik istiyor ve çok saçma arkadaşlar. Benim kullandığım ufak tefek şeyler var. YouTube Premium'dur, antivirüstür, birkaç tane başka da var. Onları kullanıyorum. Sizler nelere abonesiniz? Aylık ne kadar ücret ödüyorsunuz bu abonelik sistemlerine? Ve sizce gerekli mi? Şunu da söyleyeyim. Mesela korsan tavsiye etmiyorum ama korsandan izlenilen herhangi bir şey abonelik ücretini ödeyip abonelik sistemlerinden izlediğimiz videolardan daha kaliteli olabiliyor. Örneğin bin seksen p'lik abonelik alıyorsunuz herhangi bir yerden ve sana o bin seksen p'yi tam yansıtmıyor. Onu kısarak, onu kalitesini düşürerek sana yansıtıyor. Ama korsan sistemlerde çatır çutur bin seksen p'nin bin seksen p'sini de alabiliyoruz. Ben artık bu abonelik sistemlerinin bokunun çıkardıklarını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Sizce gerekli mi bunlar? İnsanların fikirlerini bu konu hakkında merak ediyorum. Toplam kaç para ödüyorsunuz ve hangi sistemlere abonesiniz? Bir de şey de tuhaf geliyor bana. Mesela Adobe'nin abonelik sistemi. Ya kardeşim, ben senden programı satın almak istiyorum. Ben niye programını aylık ücret karşılığında kullanayım ki? Yani eskiden satın almalıydı, sonra aboneliğe geçtiler. Her şey abonelik sistemine geçiyor artık. Zaman içinde nefes almanın bile abonesini getirecekler diyecektim de onu da vergiyle alıyorlar zaten. Instagram'dan takip edebilir, YouTube'dan da abone olabilirsin.